Değerli yarışseverler, 6 Ekim Ankara yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programıyla birlikteyiz. 1 numaralı Foto Kızı İsmail Yıldırım İdaresi'nde 2 Ekim'de çalıştı. Yaptığı çalışmada 856.7, 428.2 oldu 1 numaralı Foto Kızı'nın. 2 numaralı Can Seklavi Mehmet Aygün İdaresi'nde 26 Eylül'de çalıştı. 1200'ü 1.28.2, 1000'i 1.12, 428.6 oldu 2 numaralı Can Seklavi'nin. 3 numaralı Hikmet Fırtınası İsmail Demir İdaresi'nde 4 Ekim'de çalıştı. 855.5, 427.8 oldu bu çalışmada 3 numaralı Hikmet Fırtınası'nın. 4 numaralı Günyeli Bursa'da çalıştı. Durmuş Malatyalı İdaresi'nde 2 Ekim'de çalışan safkanın 1200'ü 1.26.5, 1000'i 1.12, 428.5 oldu. 6 numaralı Malya Güzeli Cengiz Aydoğan İdaresi'nde 4 Ekim'de yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. 429 oldu sprintinde 6 numaralı Malya Güzeli'nin. 7 numaralı Momos Mücahit Bayır İdaresi'nde 4 Ekim'de çalıştı. 855.8, 428.2 oldu 7 numaralı Momos'un. 8 numaralı Leyla Sultanım Jiyan Hatun'la birlikte çalıştı. Leyla Sultanım Kır Safkan öndeki Apranti İdaresi'nde 2 Ekim'de çalışan Safkan'ın 642, 428 oldu. 9 numaralı Asil Lider Mücahit Bayır İdaresi'nde 4 Ekim'de çalıştı. Yaptığı çalışmada 646, 429.7 oldu. 1 numaralı Wind Blast Aykut Kılıç İdaresi'nde 4 Ekim'de çalıştı. 852, 426.8 oldu bu çalışmada 1 numaralı Wind Blast'ın. 2 numaralı Aybüke Savaş Gürkan İdaresi'nde 5 Ekim'de yaptığı Kenter'le yarışa hazırlandı. 3 numaralı Charlotte'ın Onur Fidan İdaresi'nde 4 Ekim'de çalıştı. 638, 424 oldu bu çalışmada 3 numaralı Charlotte'ın.
5 numaralı Browniel Uğur Kulak idaresinde 2 Ekim'de sahaya çıktı. Yaptığı çalışmada 1200'ü 1.19, 1000'i 1.04.6, 400'ü 25.9 oldu. 6 numaralı Dynamite Power Fatih Rüstem Bebek idaresinde 2 Ekim'de çalıştı. 851.8, 426 oldu 6 numaralı Dynamite Power'ın. 8 numaralı Razzmatazz Çağdaş Beyaz Toprak idaresinde 4 Ekim'de çalıştı. 850.8, 425.5 oldu bu çalışmada. 9 numaralı Hazy Daisy arkadaki safkan, Final Duty ise öndeki. Arkadaki Hazy Daisy Resul Keskin idaresinde 2 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.05.2, 427 oldu. 1 numaralı Oğlum Aras Galip Kılıç idaresinde Kocaeli'de çalıştı. 4 Ekim'de sahaya çıkan safkanın 642, 427.8 oldu. 2 numaralı Afrata iç pistte çalıştı. Afrata dıştaki safkan, içte ise bilekli var. Hakan Yıldız idaresinde 4 Ekim'de çalışan safkanın 858.2, 429 oldu. 3 numaralı Cerrahpaşalı Mert Mendirme idaresinde 4 Ekim'de çalıştı. 643.5, 428.9 oldu 3 numaralı Cerrahpaşalı'nın. 4 numaralı Kara Üzüm Tanesi Suphi Gümüş idaresinde 5 Ekim'de yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. 200'ü 15 oldu sprintinde 4 numaralı Kara Üzüm Tanesi'nin iç pistte çalıştı Kara Üzüm Tanesi. 5 numaralı Pinhan iç pistte çalıştı. İçteki safkan Pinhan, Eparvense dıştaki. Nizamettin Demir idaresinde 2 Ekim'de sahaya çıkan safkanın 1000'i 1.13.2, 400'ü ise 29 oldu. 6 numaralı Raman'da öndeki safkan, arkadaysa Özer Irk var. Uğur Kulak idaresinde 2 Ekim'de çalışan Ramandağ'ın 1000'i 1.12.4, 428.8 oldu. 7 numaralı Saftertay Feyat Baba ile birlikte çalıştı. Arkadaki safkan Saftertay. Cengiz Aydoğan idaresinde 4 Ekim'de çalışan safkanın 858.8, 430.2 oldu. 8 numaralı Siyah Beyaz Uğur Kulak idaresinde 4 Ekim'de çalıştı. Yaptığı çalışmada 640.7, 427 oldu.
9 numaralı Soysalan Cengiz Aydoğan idaresinde 2 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.10.4, 400'ü 28.3 oldu bu çalışmada 9 numaralı Soysalan'ın. 10 numaralı Zerefşan dıştaki safkan Ali Bey ise içte. Suphi Gümüş idaresinde 2 Ekim'de çalışan Zerefşan 1000'ini 1.11.9, 400'ünü 29 yaptı. 1 numaralı İspeş'inde Enver Şimşek idaresinde 4 Ekim'de çalıştı. 640.8, 426.2 oldu bu çalışmada 1 numaralı İspeşinde'nin. 3 numaralı Blende Rente Orhan Akgönül idaresinde 2 Ekim'de sahaya çıktı. 1200'ü 1.18, 1000'i 1.04, 400'ü 25.5 oldu bu çalışmada 3 numaralı Blende Rente'nin. 4 numaralı Very Special Cengiz Aydoğan idaresinde 4 Ekim'de çalıştı. Çalışması sonucunda 637.4, 400'ü ise 24.8 oldu. 5 numaralı Ennabi Mehmet Çelik idaresinde 4 Ekim'de çalıştı. Sprintinde 424 oldu 5 numaralı Ennabi'nin. 6 numaralı Sefam Olsun Çağdaş Beyaz Toprak idaresinde 4 Ekim'de yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. 423 oldu sprintinde Sefam Olsun'un. 7 numaralı Anadolu Yıldızı Metehan Kılıç idaresinde 29 Eylül'de çalıştı. 1000'i 1.02.2, 425 oldu bu çalışmada 7 numaralı Anadolu Yıldızı'nın. 8 numaralı Kahraman Trader Halil İbrahim Yıldırım idaresinde 4 Ekim'de çalıştı. Yaptığı çalışmada 638.6, 425 oldu. 9 numaralı Persecution Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde 3 Ekim'de çalıştı. 849.8, 425.5 oldu bu çalışmada 9 numaralı Persecution'ın. 10 numaralı Scientist Halil İbrahim Yıldırım idaresinde 4 Ekim'de çalıştı. 639.8, 400'ü ise 26.3 oldu.
2 numaralı Feyat Baba Saftertay'la birlikte çalıştı. Öndeki safkan Feyat Baba. Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde 4 Ekim'de çalışan safkanın 857.3, 400'ü 28.8 oldu. 3 numaralı Bersun Ateşi iç pistte çalıştı. Halil Polat idaresinde 4 Ekim'de çalışan safkanın 647.5, 400'ü 31 oldu. 4 numaralı Oğlum Bülent Salih Parıldar idaresinde 4 Ekim'de çalıştı. 644, 400'ü 29.6 oldu 4 numaralı Oğlum Bülent'in. 6 numaralı Agah Resul Keskin idaresinde 2 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.10, 400'ü 28.8 oldu 6 numaralı Agah'ın. 7 numaralı Gökçe Kız Mahsun Turan idaresinde 3 Ekim'de çalıştı. 1200'ü 1.27.4, 1000'i 1.12, 400'ü 28.5 oldu 7 numaralı Gökçe Kız'ın. 9 numaralı Yarımada Ozan Bulut idaresinde 4 Ekim'de çalıştı. 857.8, 400'ü 28.5 oldu bu çalışmada 9 numaralı Yarımada'nın. 10 numaralı Rüzgar'ın Fısıltısı Orhan Akgönül idaresinde 2 Ekim'de çalıştı. 1000'i 1.13.7, 400'ü 29 oldu bu çalışmada 10 numaralı Rüzgar'ın Fısıltısı'nın. 11 numaralı Jiyan Hatun arkadaki safkan, Leyla Sultanımsa öndeki kır safkan. Halil Polat idaresinde 2 Ekim'de çalışan Jiyan Hatun 800'ünü 1.02.5, 400'ünü ise 31.5 yaptı. 1 numaralı Be Brave, Halil İbrahim Akkaya idaresinde 1 Ekim'de çalıştı. 850.3, 400'ü 25 oldu bu çalışmada 1 numaralı Be Brave'in. 2 numaralı Bold Champ dıştaki safkan, içte ise Sönmez Bey var. Suphi Gümüş idaresinde 4 Ekim'de çalışan Bold Champ 1200'ünü 1.17.7, 1000'ini 1.03.6, 400'ünü ise 25.8 yaptı. 3 numaralı Dark Destiny Aykut Kılıç idaresinde 3 Ekim'de çalıştı. 852.6, 400'ü 25.3 oldu bu çalışmada 3 numaralı Dark Destiny'nin.
4 numaralı Kör Baba Çağdaş Beyaz Toprak İdaresi'nde iç pistte çalıştı. 641,5, 426,9 oldu. 4 Ekim'de Çağdaş Beyaz Toprak İdaresi'nde çalıştı Kör Baba. 5 numaralı Sauron Suphi Gümüş İdaresi'nde 4 Ekim'de çalıştı. 637, 424,5 oldu bu çalışmada 5 numaralı Sauron'un. 6 numaralı White Storm Cengiz Aydoğan İdaresi'nde 4 Ekim'de çalıştı. 638.4, 425.4 oldu bu çalışmada 6 numaralı White Storm'un. 7 numaralı Sonsuz Adım Orhan Akgönül İdaresi'nde 1 Ekim'de çalıştı. 849.3, 425 oldu çalışmasında 7 numaralı Sonsuz Adım'ın. 8 numaralı Federico Uğur Demir İdaresi'nde 4 Ekim'de çalıştı. 637.4, 424.4 oldu bu çalışmada 8 numaralı Federico'nun. 9 numaralı Pakovi Suphi Gümüş İdaresi'nde 4 Ekim'de çalıştı. 852.5, 427 oldu bu çalışmada bu safkanın. 1 numaralı Hedefim Sensin Salih Parıldar İdaresi'nde 4 Ekim'de çalıştı. 639.5, 425 oldu bu çalışmada 1 numaralı Hedefim Sensin'in. 2 numaralı Speedy Eda İsmail Demir İdaresi'nde 2 Ekim'de sahaya çıktı. Speedy Eda içteki safkan, General Briella ise dıştaki. 1000'i 1.03.9, 425.6 oldu 2 numaralı Speedy Eda'nın. 3 numaralı Black Mulberry Uğur Demir İdaresi'nde 4 Ekim'de sahaya çıktı. 849.2, 424 oldu Black Mulberry'nin. 4 numaralı Donatella Onur Yılmaz İdaresi'nde 3 Ekim'de çalıştı. 850, 425.2 oldu 4 numaralı Donatella'nın. 5 numaralı Anadolu Show Emre Nalbant İdaresi'nde 4 Ekim'de çalıştı. 637.6, 424 oldu 5 numaralı Anadolu Show'un. 6 numaralı Dali Apolarin öndeki safkan, King of the Rose'sa arkadaki. Mehmet Keskin idaresinde 2 Ekim'de çalışan Dali Apolarin 1000'ini 1.03.5, 400'ünü 25.5 yaptı.
7 numaralı Diomedia Cengiz Aydoğan idaresinde 4 Ekim'de çalıştı. 637,5, 424 oldu bu çalışmada. 1 numaralı Bilekli iç pistte çalıştı. Bilekli içteki safkan, Afraata ise dışta. Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde 4 Ekim'de çalışan safkanın 644.2, 429 oldu. 3 numaralı Gök Efe arkadaki safkan, 7 Yamansa önde. Devran Kip idaresinde 4 Ekim'de sahaya çıkan Gök Efe 800'ünü 57, 400'ünü 29 yaptı. 5 numaralı Kır Didim iç pistte çalıştı. Halil İbrahim Akkaya idaresinde 4 Ekim'de çalışan safkanın 642.8, 428.6 oldu. 6 numaralı Koca Memik Servet Ceylan idaresinde 2 Ekim'de çalıştı. Koca Memik içteki safkan, dıştaysa Herekli var. 856.8, 428.2 oldu bu çalışmada 6 numaralı Koca Memik'in. 7 numaralı Muallim Halim dıştaki safkan, içte ise Orhun var. Savaş Gürkan idaresinde 2 Ekim'de çalışan Muallim Halim 856, 400'ü ise 28,5 yaptı. 8 numaralı Orhon Muallim Halim'le birlikte çalıştı. İçteki safkan Orhun, Servet Ceylan idaresinde 2 Ekim'de çalışan safkanın 856, 428,5 oldu. 9 numaralı 7 Yaman Gök Efe ile birlikte çalıştı. Öndeki safkan 7 Yaman, Hakan Yıldız idaresinde 4 Ekim'de çalışan safkanın 856.2, 428,5 oldu. 2 numaralı Bangır Bangır iç pistte çalıştı. Erhan Demir idaresinde 30 Eylül'de çalışan safkanın 639.7, 426 oldu. 3 numaralı Endless Seas dıştaki safkan. Resul Keskin idaresinde 2 Ekim'de sahaya çıkan safkanın 854.6, 426.4 oldu. 4 numaralı Babyface Onur Bolat idaresinde 5 Ekim'de yaptığı Kenter'le yarışa hazırlandı. 7 numaralı Led Crafts Love Halil Köse idaresinde 2 Ekim'de çalıştı. 638.5, 425.2 oldu.
8 numaralı Şira Necdet Tuncer idaresinde 1 Ekim'de çalıştı. 851.4, 400'ü 25 oldu bu çalışmada 8 numaralı Şira'nın. 9 numaralı Banu 5 Ozan Bulut idaresinde 2 Ekim'de çalıştı. 1000'ini 1.05.2, 400'ünü 26.5 yaptı 9 numaralı Banu 5. 10 numaralı Go Shark dıştaki safkan Mor Salkımsa içte. Mehmet Keskin idaresinde 1 Ekim'de çalışan safkan 1200'ünü 1.19, 1000'ini 1.04, 400'ünü 25.5 yaptı. 11 numaralı Kimoland Orhan Akgönül idaresinde 2 Ekim'de çalıştı. 800'ünü 51, 400'ünü 25.2 yaptı 11 numaralı Kimoland. 12 numaralı Air Force One Halil İbrahim Akçay idaresinde 4 Ekim'de çalıştı. 637.7, 400'ü 25 oldu bu çalışmada Air Force One'ın. Değerli izleyenler, 6 Ekim Ankara yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programını izlediniz.